Selamün aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de size menekşe bakımını, çoğaltmasını, sulanmasından bahsedeceğim. Bunlar benim annemin bebekleri. Menekşe çiçeğinin bakımının belli başlı bir püf noktası vardır. Bunun yanı sıra da bu bakımların doğru şekilde uygulanması menekşe çiçeğinin sağlığı ve sağlıklı büyümesi açısından yararlıdır. Evde veya balkonlarda yetiştirilecek menekşeler güneş ışığını doğrudan almamalıdır. Bunun için pencere önünde konulan menekşeler dolaylı yollardan güneş ışığı alacak yere konulmalıdır. Bu durum balkonlar için de geçerlidir. Tropik bir bitki olduğundan Türkiye'nin her yerinde iç mekan şartlarında oldukça sağlıklı ve bir şekilde büyüyen menekşeye on dört derece altı ve yirmi altı derece üstündeki sıcaklıklar iyi gelmemektedir. Rüzgarlı havalarda menekşe için iyi değildir. Menekşe çiçeği gün ışığını çok seven bir bitkidir. Fakat direkt gelen güneş ışığı menekşe çiçeklerini rahatsız eder. Menekşelerin pencere kenarlarından dolaylı bir şekilde güneş ışığından yararlanması gerekmektedir. Nem oranı da menekşe çiçeklerin için güneş ışığı kadar önemli bir konudur. Ortamda yer alan menekşe için oranda yeterli değilse menekşe çiçeği için sağlıklı gelişme söz konusu olmayacaktır. Bu yüzden ortamın nem oranının iyice ayarlanması gerekir. Menekşe çiçeğinin köklerinin gereksinim duyduğu oksijeni alması adına nem tutan ve hafif bir toprağa tercih edilmesi oldukça gereklidir. Menekşe çiçeğin toprağı bir ölçek ponza, bir ölçek torf veya bir ölçek vermikülit karıştırılıp sağlıklı toprak karışımı yapılabilir. Menekşe çiçeklerinin saksı türünün de doğru seçilmesi gerekir. Menekşe saksıları yayvan olmalıdır. Menekşe çiçeklerin kökleri derine gitmeden kökler olduğu için menekşenin yayvan saksılarda konulması gereklidir. Yayvan saksı içerisinde az toprak Gübreler hazır şekilde alınabilir. Çiçeklenme dönemlerinde ise menekşe gübresi mutlaka olarak fosforlu yüksek olan gübreler tercih edilmelidir. Menekşe çiçeği nasıl sulanır? Menekşe çiçeklerin sulanma durumu ve şekli topraklarda olduğu gibi oldukça önemli bir konudur. Menekşe çiçeğinin sulanması adına oda sıcaklığındaki klorsuz suyun kullanılması idealdir. Oda sıcaklığında bulunmayan soğuk veya sıcak su menekşelerin köklerine ve dallarına olumsuz zararlar verebilmektedir. Daha fazla çiçeğin oluşması adına menekşe sulamadan önce saksıda bulunan toprağın üst tarafının kuruması gerekmektedir. Menekşe çiçeğinin sulanması için saksı türünün alt kısmı delikli olmalıdır. Sağlıklı sulama adına altın, altlığa bol bol su konularak on beş dakika sonra toprak çektikten sonra kalan su dökülmelidir. Üstten su verilmesi durumunda bitkinin yapraklarına değil, direkt toprağına su vermek gereklidir. Menekşe çiçeği ortalama şekilde sıcak mevsimde haftada iki defa, kış mevsiminde ise bir defa sulanmalıdır. Çok fazla sulamak veya az sulamak da menekşe bitkisi adına olumsuz nedenlerin ortaya çıkmasına sebep olabilir. Menekşe sulama hakkındaki püf noktalarının birisi de her defasında aynı oranda su vermek olacaktır. Sulama düzeni hakkında çok hassas olan menekşe çiçeği her zaman aynı oranda suya ihtiyaç duyar. Su miktarındaki farklılıkları kimi zaman menekşe çiçeğini olumsuz bir şekilde etkileyebilmektedir. Genel şekilde aynı oranda ve aynı vakitte farklılaşma olmaması önerilmektedir. Bu duruma dikkat etmek menekşe çiçeğinin sağlığı bakımından oldukça önemli bir konudur. Menekşe çiçeğinin sağlıklı gelişmesi adına sulamaya dikkat etmek gerekmektedir. Çiçek ne zaman açıyor anne?
Çiçek tomurcuklanmış, bak göstereyim.
Hani? Nerede?
Yavaş ama yavaş, dur dur dur. Ha, bu taraftan herhalde.
Neresinde?
Aha bak. Bak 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 bak.
Aa, zoom yap telefonla.
Bak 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 tomurcuklanmış ha. Açacak yani.
Aa, minnacık.
Evet.
Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bu arada çiçeklerimize bir maşallah alabiliriz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Hoşça kalın.